Egzama, ciltte kuru ve pullu yama tarzında lezyonlara ve yoğun kaşıntıya neden olan kronik bir cilt rahatsızlığıdır. Kişinin günlük hayatını olumsuz etkileyebilecek olan bu hastalık, cildin kaşınması, kırmızı kabarık noktalara, kalınlaşmış deriye ve cilt yüzeyinde açık kesiklere neden olabilir. Peki, egzamanın belirtileri nelerdir, nasıl tedavi edilir? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Deri hastalıkları, gözle görülebilir olmaları ve dış ortamla sürekli temas halinde bulunmaları nedeniyle, bireylerin yaşamını oldukça olumsuz etkileyen hastalıklar arasında yer alır. Bu hastalıklardan bir tanesi olan egzama, birçok faktöre bağlı olarak meydana gelebilen kronik bir cilt rahatsızlığıdır. Vücudun birçok farklı bölümünde oluşabilen egzama hastalığı, çok ciddi bir sağlık problemi olmamasına karşın, ciltte sebep olduğu kötü görünüm sebebiyle, hastalar için oldukça rahatsız edici bir durumdur. Egzama nedir? Cilt yüzeyinde kuruluk ve kaşıntı veren kabarcıklar oluşumu ile karakterizedir. Kuruyup pullanan bu kabarcıklar, zamanla çatlayarak mikroorganizmaların girişine açık hale gelebilir. Bu nedenle, egzama hastası bireylerde enfeksiyon da sıklıkla görülür. Hastalık genellikle çocukluğun erken dönemlerinde ortaya çıkmakla birlikte, her yaşta görülebilir. Genellikle yüz, saç derisi, bacaklar, dirsekler, diz arkaları ve kalça gibi bölgelerde ve çoğu hastada el bölgesinde gözlenir. Hastalık, çeşidine bağlı olmakla birlikte stres, alerji, tahriş veya dolaşım sorunlarından kaynaklanabilir. Alerji kaynaklı egzama hastalığı, bireylerde alerjik rinit, astım gibi farklı immünolojik hastalıklarla ilişkili olarak ortaya çıkabilir. Egzama belirtileri nelerdir? Halk arasında oldukça yaygın olarak görülen ve çeşitli nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilen egzama hastalığı, genel olarak tüm hasta bireylerde aynı belirtileri gösterir. Bu belirtilerden bazıları şu şekilde sıralanabilir. Ciltte kuruluk, kaşıntı, kabarcık oluşumu, deride pullanma, kabuklanma ve döküntü, kızarıklık, iltihap, saç derisinde kepeklenme, deride çatlama. Egzama neden olur? Egzama hastalığının sebebi, hastalığın çeşidine göre değişkenlik gösterir. Hastalık genellikle bir uyarana karşı cildin vermiş olduğu cevap şeklinde ortaya çıkar. Bu uyaran, iç veya dış kaynaklı olabilir. Deterjan, sabun, parfüm gibi kimyasal maddeler, lastik ayakkabı ve terlikler ve bazı metaller bireylerde egzama oluşumuna yol açabilir. Bitki ve hayvan türleri ile temas, güneşe maruz kalma ve ağızdan alınan bazı ilaçlar da, duyarlılığı bulunan kişilerde egzama hastalığına sebep olabilir.
Bu kişilerde hastalık, uyaranla temas sonrasında hemen ortaya çıkabileceği gibi, uyaran maddeye belirli bir süre maruz kalınması sonrası da kendini gösterebilir. Alerjik kaynaklı egzamalar, bazı besin türlerinin tüketilmesi ile de ilişkili olabilmektedir. Bunların haricinde, stres ve dolaşım sorunları da egzama hastalığının bilinen nedenleri arasında yer alır. Egzamalı kişilerde, ciltlerini kuruluğa ve tahrişe karşı daha duyarlı hale getiren kusurlu bir cilt bariyeri vardır. Bu durum, iltihaplanma ve kaşıntıya yol açabilir. Egzama genellikle şu durumlarda belirli çevresel faktörler tarafından tetiklenir. Alerjenler. Egzama genellikle toz akarlarına, polenlere veya evcil hayvan tüylerine karşı alerjiler gibi alerjilerle ilişkilidir. Kuru cilt. Egzama kuru cilde sahip kişilerde daha sık görülür. Tahriş edici maddeler. Egzama, sert sabunlar, deterjanlar veya kumaşlar gibi tahriş edici maddeler tarafından tetiklenebilir. Stres. Stres, egzama alevlenmelerini tetikleyebilir. Egzamaya iyi gelen yöntemler. Yulaf tozu. İltihap ve tahriş önleyici etkiye sahip olan yulaf tozu, evde egzama tedavisi için en çok tercih edilen malzemelerden biridir. Kaşıntı ve acıyı azaltmak için, küveti ılık suyla doldurun ve içine iki bardak yulaf tozu dökün. Bu suyun içinde on beş yirmi dakika durduktan sonra çıkın ve iyice kurulanın. Aloe vera. İltihap giderici özelliğe sahip, enfeksiyonları önleyen ve cilt için faydaları say say bitmeyen aloe vera, egzama için de birebir. Aloe vera bitkisinin içinden çıkan jeli sıkarak çıkarın ve egzama olan bölgeye sürün. Kurumasını bekleyin ve ardından su ile temizleyin. Haftada iki kez bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Salatalık. İçerdiği bol miktarda su ve iltihap karşıtı özellikleri, onu egzama tedavisinin aranan isimlerinden yapıyor. Bunun için, dilimlere böldüğünüz salatalığı buz dolu bir kap içinde bir saat bekletin. Ardından, suyu süzerek salatalık dilimlerini egzama olan bölgeye uygulayın. Beyaz dut. Dut kurusu kullanarak hazırlayacağınız bu kür de, ciltteki yanmayı ve kaşıntıyı azaltacaktır. Bir avuç dut kurusunu beş dakika boyunca su içinde kaynatın. Su ılıdıktan sonra egzama olan ellerinizi veya bacaklarınızı bu su içinde on dakika bekletin. üç ila dört kullanım sonunda sonuçları fark etmeye başlayacaksınız. Papatya. Kızarıklıkları, şişmeyi ve kaşıntıyı azaltmak için, papatyadan da yardım alabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar papatyayı bir bardak su kadar su içinde kaynatın ve çay gibi demleyin. on beş dakika demlendikten sonra, suyu süzün ve içine temiz bir bez batırarak egzama olan bölgelere uygulayın. Zerdeçal. Faydaları say say bitmeyen zerdeçalın içinde yer alan kurkumin, iltihap ve bakteri önleyici özelliğe sahiptir. Bundan faydalanmak için, yarım çay kaşığı zerdeçala macun kıvamına gelene kadar süt ekleyin. Bu macunu kaşıntı ve kızarıklıklar olan bölgelere günde iki kez sürebilirsiniz. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı, cildi nemli tutmaya ve kaşıntıyı azaltmaya yardımcı olabilecek doğal bir nemlendiricidir.
Şi yağı. Şi yağı, cildi nemli tutmaya ve kaşıntıyı azaltmaya yardımcı olabilecek doğal bir nemlendiricidir. E vitamini yağı. E vitamini yağı, iltihaplanmayı azaltmaya ve cildi hasardan korumaya yardımcı olabilecek doğal bir antioksidandır. Calendula. Calendula doğal bir antiinflamatuardır ve kaşıntılı, iltihaplı cildi yatıştırmaya yardımcı olabilir. Bir aynı sefa kremi veya merhem hazırlayıp, etkilenen bölgeye uygulayabilirsiniz. Manuka balı. Manuka balı, doğal bir antibiyotiktir ve egzamaya katkıda bulunabilecek bakterileri öldürmeye yardımcı olabilir. Etkilenen bölgeye tedavi olarak manuka balı uygulayabilirsiniz. Önerdiğimiz egzama tedavisi, düzenli olarak uygulandığı zaman mutlaka sonuç verecektir. Eğer bunlara rağmen geçmiyorsa, mutlaka bir cildiyeye gitmeniz ve egzamalarınızı göstermeniz gerekir. Önemli uyarı. Ciddi bir cilt sorunu olan egzama için, öncelikle doktora danışmalı ve tıbbi yardım almalısınız. Hassas olan cildinizde farklı alerjik reaksiyonlar oluşturma ihtimaline karşı, bu doğal çözümleri kullanmadan önce de mutlaka doktorunuza danışmalı ve onun onayıyla kullanmaya başlamalısınız. Egzama için sağlık önerileri. Egzamanın oluştuğu bölgeyi kaşımaktan ve tahriş etmekten kaçının. Bulunduğunuz ortamların nem ve sıcaklık dengesinin yeterli olduğundan emin olun. Enfeksiyonlardan korunabilmek için, bulunduğunuz ortamları kış da olsa sık sık havalandırmaya özen gösterin. Her gün banyo yapmak cildin nem dengesini bozacaktır. Bu nedenle, her gün banyo yapmak yerine gün aşırı banyo yapın. Yıkandığınız suyun sıcaklığının çok yüksek olmadığından emin olun. Bağışıklığı güçlendiren gıdalar tüketin ve sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.